Gülhabbe kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, yine Işıkkent pazarındayız. Şu anda neredeyiz? 96 nolu çadırdayız. Küçükbaş hayvan çadırı arkadaşlar. Küçükbaş kurban pazarı diye, kurban çadırı diyelim. Evet. Nereden geliyoruz?
Kars Susuz'dan geliyoruz. Kars'ın kendi yaylı malımız.
Hoş geldiniz.
Buyurun bakın işte görüyorsunuz.
Çadırımızda durumlar nasıl?
Çadırımızda durumlar gayet güzel. İşte biraz hava sıcak.
Evet, hava sıcak ama biz memnunuz diyorsunuz.
Tabii ki ne demek.
Fiyat aralıklarımız nedir?
Fiyat aralıkları işte 14 ile 25 arası, 26 arası değişiyor.
14 ile 26 arası değişiyor.
26 arası değişiyor. Her bütçeye göre uygun yani. Evet.
Alan memnun.
Alan memnun tabii yani.
Evet, satılıyor arkadaşlar. Epey satılmış, öyle mi?
Evet, evet.
Elinizi çabuk mu tutun diyoruz.
Vallahi tutmayan kalır hani son günü bekliyorlar, aslında yanlış iş. İlk zamanda alacaksın ki.
Ya da insanlar şöyle diyelim, bütçelerini denkleştirmeye çalışıyor.
Ya yok, bir yandan da hani düşer diye şey bekliyorlar da yani. Ve bunun geçen sene beri çekilmiş, edilmiş yani şurada 10 günü bekleyeyim de 5 günü bekleyemeyecek. 5 günde bekler, 10 günde bekler. İnşallah gelirler bakalım, Allah'tan hayırlısı. Allah herkesin rızkını açık etsin.
Allah herkese yardım etsin.
Amin amin.
Alana alım gücü, satana da bol kazanç versin inşallah.
Aynen aynen. Amin amin.
Burada gerçekten çok büyük emek var. Büyük mücadelelerle burada insanlar, almak isteyenler de buyursun gelsin diyorlar arkadaşlar. Biz burada bekliyoruz, öyle mi?
Bekliyoruz efendim. Daima buradayız biz.
Gelsinler, yardımcı olacağız.
Aynen yardımcı olacağız. Kesiminden tut. Kasaplarımız var. Hepsi var. Hazır gelecek, kesecek, edecek, torbasına doldurup götürecek.
Her anlamda yardımcı olacağız.
Aynen öyle.
Yeter ki gelsinler ve biz onlara lezzetli et getirdik diyoruz.
Her anlamda. Aynen öyle.
Peki, hayırlı işleriniz olsun.
Kars'ın yaylasından işte.
Bol kazançlar.
Bunların yanı olur mu? Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, 112 nolu, 113 pardon, takıldım 112'ye.
113.
113 nolu çadırdayız. Nereden geliyoruz?
Kars Kağızman.
Kars Kağızman'dan hoş geldiniz İzmir'e.
Hoş bulduk.
Evet, Kars malları getirmişler.
Kısır koyun.
Kısır koyun.
Hepsi de keçiler de var tabii içerisinde, azınlıkta olmakla beraber. Çadırımızda fiyat aralıkları nedir?
Malımız canlı 113 kilo geliyor.
113 kilo.
133 kilo pardon. 3 kilo canlı geliyor.
133 kilo canlı, evet.
Çifti geliyor.
Randıman nedir?
Randıman 35 ile 36 arası et veriyor.
Anladım. Peki fiyat aralıkları nedir?
20 ile 15 arası değişiyor.
15 ve 20 arası.
Evet.
15 ile 20 arası fiyat aralıkları mevcut. Bu çadırda arkadaşlar 113 nolu çadır. Ama sen çok baktın, çok da tatlısın. <laughs> Evet, çok baktı. Evet arkadaşlar, hakikaten çok güzel hayvanlar var burada. Işıkkent Hayvan Pazarı'nda insanlar büyük mücadelelerle geldiler ve hep İzmir halkına hizmet için buradalar. Sizleri bekliyorlar. Gelene yardımcı oluyoruz diyorsunuz, öyle mi?
Yardımcı olur, sıkıntı değil.
Yeter ki onlar gerçekten alıcı gelsinler.
Yeter ki onlar gayret göstersinler, biz de burada yardımcı oluruz.
Onlar alıcı olarak geldikten sonra biz kesinlikle yardımcı oluyoruz diyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki Allah her zaman dediğimiz gibi alıcıya alım gücü, satıcıya da bol kazanç versin. Hayırlı işleriniz, bol kazançlarınız olsun. Ve 93 nolu çadırdayız arkadaşlar.
Aynen.
Bu çadırda küçükbaş mevcut. Nereden geliyoruz?
Bunlar Antep halli.
Antep'ten geliyor.
Aynen.
Hoş geldiniz.
Aynen. Sağ olasın.
Peki çadırımızdaki fiyat aralıkları nedir? Evet, satılanlar var arkadaşlar.
16-17'den başlıyor ya.
16'dan başlayan rakamlar var.
He, ama 80-85 kilo var. 80-85 kilo bunlar.
80-85 kilo aralığında hayvanlar.
Aynen.
Bu canlı hayvan aralığı değil mi?
Aynen.
Randıman nedir?
Anlamadım. 100 kiloda 50, 80'de 40.
Yani %50 randıman var bu çadırda arkadaşlar.
Aynen. Güzel bu mallarda bütün. Antep halli bunlar.
Gayet lezzetli etleri mi var diyorsunuz?
Ebeden çok lezzetli. Lokum gibi bunların etleri.
Alan memnun mu kalıyor?
Tabii memnun.
Kesinlikle biz malımızdan memnunuz.
Tabii memnun. Şükür Allah'a.
Malımızdan eminiz. Alan memnun diyorlar. Evet, satılmış, epey satılan var arkadaşlar.
Aynen.
Elinizi çabuk tutun ki en iyi mallara rast gelesiniz diye.
Mallar.
Evet, bol satışlı süreç diliyoruz.
Sağ olasın ablam. Çok teşekkür ederim.
Bol kazançlı geri dönün inşallah.
Sağ olasın ablam. Çok teşekkür ederim.
Evet, 91 nolu çadırdayız arkadaşlar. Küçükbaş hayvan çadırındayız. Evet, nereden geliyoruz?
Afyon'dan geliyoruz.
Afyon'dan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çadırımızda durumlar nasıl?
Vallahi durgun ya. Çok durgun gidiyoruz.
Fiyat aralıkları nedir çadırımızda?
Çadırımızda 15'ten başlıyor 22'ye kadar var.
15 ile 22 arasında hayvan çadırı, küçükbaş hayvan çadırı burası arkadaşlar.
Evet.
Fiyat aralıkları bu şekilde. Kilogramları nedir tahmini?
Kilogramları bunun 55'ten tut 80'e kadar kuzu var bu. 80 kilo kadar. Canlı ağırlık.
Canlı ağırlık.
Evet.
Randımanı nedir?
%55.
%55.
Evet. %55 randıman veriyor.
Evet. Satılan var değil mi?
Var, var 3-5 tane var.
Ama siz yeni geldiniz, bu hafta geldiniz sanıyorum.
Biz buraya pazar günüydük, pazar günü.
Tabii. Biz geçen hafta çekim yaptık. Siz yoktunuz.
Pazar günü.
Evet, yeni gelmişsiniz. İnşallah hepsini satmanızı diliyorum.
İnşallah.
Bol kazançla buradan dönün. Allah alıcıya alım gücü, satıcıya da bol kazanç versin.
Sağ ol. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
İyi günler. Sağ olun. İyi günler.
97 nolu çadırdayız arkadaşlar. Yine küçükbaş kurban çadırındayız. Tekrar merhaba.
Merhaba.
Nasıl işlerimiz?
Şükür Allah'a.
Evet, geçen hafta dediniz ki küçükbaş hayvanlarımız da gelecek.
Evet.
Ve geldi. 97 nolu çadır arkadaşlar. Evet, burada fiyat aralıkları nedir?
12'den başlıyor, 25'e kadar gidiyor.
12 ile 25 arasında fiyat aralıkları var. Kardeşim hemen hemen her sene burada. Öyle mi?
Evet.
Her gelene de yardımcı oluyor. Zaten bunların müşterisi var. Alan çünkü çok memnun, öyle mi?
Evet kardeşim.
Sizler de elinizi çabuk tutun. Almak isteyenler elini çabuk tutsun diyor. Sattık mı epey?
15 tane verdik.
Çok güzel. Çünkü geçen hafta biz geldiğimizde daha yoktular. Gelir gelmez satılmışlar. İnşallah hepsini satmanı diliyorum. Geçen hafta büyük başları da çekmiştik arkadaşlar. 10 tane miydi?
Evet, 10 tane.
10 tane büyük baş vardı. Bunların bir kısmı satılmış zaten.
5 tanesini sattık, 5 tanesi kaldı.
Evet, bir haftada 5 tanesi gitti. Bu çok iyi bir rakam. Elinizi çabuk tutun. Onlar da satılmak üzere değil mi?
Evet.
Bol satışlar diliyorum.
Sağ olun.
Evet, bu 97 nolu çadıra geldiğinizde hem büyük baş hem küçük baş alma şansınız var diyoruz. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ olun.
Evet, büyükbaş çadırı da burası arkadaşlar. Hemen yan yana zaten. Geldiğinizde her ikisini de alma şansına sahipsiniz.
Evet arkadaşlar, 62 nolu çadırdayız. Nereden geliyoruz?
Konya Beyşehir'den.
Konya Beyşehir'den hoş geldiniz İzmir'e.
Hoş bulduk, sağ olun.
Çadırımızda durumlar nedir?
Vallahi işte görüyorum, rezillikten başka bir şey yok.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olasın.
Çadırımızda fiyat aralıkları nedir?
16 ile 22 arasında.
16 ile 22 arasında burada küçükbaş kurbanlıklar mevcut arkadaşlar. Kilogram aralıkları nedir?
60 ile 80 arası.
60 ile 80 arası canlı kilogram bunlar arkadaşlar. Randımanı nedir?
Randımanı.
%55 mi diyorsunuz?
Evet, %55.
%55 randıman var bu hayvanlar içerisinde arkadaşlar. Evet, burada bekliyoruz kendilerini diyorlar. İzmir halkını Işıkkent hayvan pazarına bekliyoruz diyorlar. Öyle mi?
Evet, teşekkür ederiz.
Hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Bol kazançlar diliyorum.
Amin amin, cümlemize versin.
Amin, sağ olun. Evet arkadaşlar, tam pazarlığın üstüne geldik. Çok çekişmeli bir pazarlık var.
Bir dakika yok. Evet, Allah hayırlı uğurlu etsin iki tarafa.
Abi 65 65
<laughs> 65
Taner abime
65 65 65
65 Allah hayırlı eylesin.
ya 70'e hayret etsin abi.
65 60. Yok olmaz.
70 70.
65 60 yok yok.
Ya yeter yeter.
65 65
65 hayırlı olsun.
Hayır abi.
65 65.
Allah hayırlı etsin Taner abimin kurbanlığı.
Hayırlı olsun. Allah kabul etsin.
Teşekkür
Allah razı
Evet,
ederim.
olsun.
satıldı arkadaşlar.
Allah sizlere de nasip etsin.
Şu hayvan kaça
Evet.
Evet.
gitti?
165.
165'e gitti.
Evet.
Alan da hayır görsün inşallah. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Size de bol bereketli kazançlı satışlar diliyoruz.
Allah razı olsun. Şimdi buradaki sıkıntılarımızı dile getirmek istiyorum ablacığım.
Bu kaç nolu çadırdı söylemedik.
Bu 59 numaralı Karslı
59.
59
Sinan'ın yeri.
Kars Merkez Esenkent Köyü Sinan Çiftçi'nin çadırı burası.
Çiftçi.
çadırı. Evet, buyurun. Satışı gerçekleştirdik.
Evet.
Şimdi buyurun, dinliyorum.
Şimdi ablacığım biz bu kuru sadece bu toprağa çadır falan değil. Geçen yıl 17 liraya aldığımız yer bu yıl 55 bin lira. Belediye sen ne verdin? Burada ne var?
Artı 15 bine beton.
Elektrik yok. Bunun hepsi biz yani bir kuru yerde bize 55 bin lira para almış.
Yetkililere ilettiniz mi bunu?
Betonu da kendin attın değil mi?
Betonu kendimiz atmışız.
Heh.
Her şey pahalı olmuş. Vatandaşa hayvana fiyat çekmeye utanıyoruz.
Çadır da sana ait mi?
Çadır bana ait.
Ha.
Sadece belediye bir kuru toprağı vermiş. 12 metre uzunu, 7 metre eni.
Elektrik dahi vermemiş ha, elektrik dahi yok.
Elektrik yok. WC yok, duş yok, banyo yok. Ben Kars'tan geliyorum. 1800 kilometre yol gelmişim. Burada sonuçta bir insanız. Sen bu parayı alıp götürüyorsun demiyorum, bu insanlar ne olacak? Kimsenin sorunlarla ilgilenmiyorlar. Geçenki belediye bundan iyiydi. Burada en azından elemanlar vardı. Dolaşıyordular, ilgileniyordular. Bu belediye hiç ilgilenmiyor. Şikayetçiyiz.
Peki yetkililerle mesela kiralarken konuşmadınız mı bunları?
Diyor ister al ister alma.
Artı ablacığım biz 5-6 senedir buraya geliyoruz.
He. Evet.
Mecburiyetten.
Bizim sabit bir yerimiz vardı. Her yıl kendi kafasına göre çadır veriyor. Benim devamlı müşterilerim yukarıya gidip bulamıyorlar ben 92-93.
He. He.
Herkesin yerini değiştiriyorlar kendi kafalarına göre.
Anladım.
Benim müşterim biliyor ben 97'deyim. Beni getirmiş bu yıl küçük başlarımı büyük başlar içine getirmiş 77'ye. Küçük başın büyük başın içinde ne işi var?
Anladım.
Kendi kafalarına göre parayı alıyorlar, tamam iş bitti. Vatandaşın sıkıntısı var, derdi var. Ben buradan memnun olmasam bir daha gelmem ki.
Kontrollü değil diyorsunuz. Anladım, haklısınız.
Benim gibi aynen bütün çadırcılar hiçbiri memnun değil.
Peki görevliler gelmiyor mu? Onlara
Ya
Görevli
şikayetinizi dile
hiç
hiç kimse yok.
getiremiyor musunuz?
kimse gelmiyor.
Hiç kimse yok.
Ablacığım şimdi biz telefonumuzu şarj edeceğiz. Biz kimi tanıyoruz, kimi kapısına gidelim telefon.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Çarşıda gidip şarj edeceğiz. Ha, power aldık, power aldık, power da bitti. Şimdi biz telefonumuzu ne yapacağız? Müşteri bizi arıyor, ulaşamıyor. Yani Allah rızası için 4-5 çadır arası bir tane priz koysun da biz telefonlarımızı şarj ederiz ya.
Haklısınız.
Sıkıntı çok.
Lavaboların git haline bak. Ya gidin lavabo koymuşlar haline bak. Köpek içinde durmaz.
Anladım.
Manisa hayvan pazarı en güzeli. Duşu var, televizyonu var, yemek var, her şey.
Yani
Vallahi.
Vallahi kapalı kapalı.
Yemek geçen yıl yemek fişi dağıttılar. Bu yıl onu da kaldırdılar.
Hepsini biz yaptık. Sadece bu koyun yere 70 bin lira ya.
Ya bu kadar mı aciz insanlar? Ya hep yemenin peşindeler ya.
68.
Bana daha uygun belki de. Sene oraya bak.
şartlarımız hiç de sağlıklı değil diyorsunuz.
Aynen öyle.
Değil, değil, değil.
Hayır.
Şartlarımızın iyileştirilmesini istiyoruz, öyle mi?
Aynen öyle.
Evet ablacığım.
Hadi bakalım, hadi.
Peki, Allah yardımcınız olsun ne diyeyim.
Amin.
Amin cümlemize.
Umarım gerekli yerlere bu bilgiler gider ve şartlarınız iyileştirilir.
İnşallah inşallah.
Peki şikayetlerimizi dile getirdik.
Kapalı pazarı var.
Umarız iyileştirme gerçekleşir. Şimdi çadırımızdaki
Efendim.
durumu anlatalım.
Evet.
Dana mı var bizde?
Dana var.
Kaç tane kaldı?
5 tane kaldı.
5 tane kaldı maşallah. Hepsini sattık. Evet arkadaşlar, elimizi çabuk tutalım. Kalan 5 tane malın fiyatları nedir?
165, 170, 180 arası veriyoruz abla.
165'ten başlıyor.
60'tan başlıyor, 80'a kadar veriyoruz abla.
160 ile 180 arasında fiyat aralıkları var.
Evet.
Kilogram aralıkları nedir?
700, 650 kilo, 750 kilo arası oynuyor.
Canlı hayvan değil mi?
Canlı kilosu, evet.
Peki randıman nedir?
Hadi hadi gençler görüşürüz.
Randıman
%60. Sinan abi, ünlü oldum ben söyleyeyim sana.
%60.
teşekkür ettim.
Peki.
Allah hayırlı etsin.
Hemen şöyle şuradan başlayalım çekmeye. Evet, bu satılmayan değil mi?
Bu satılmış.
Ha, bu satılmış arkadaşlar.
Evet.
Neyse, bunu görmezden gelin. Ben çektim ama <laughs> satılmayan burada arkadaşlar.
Satılmayan bu. Bu kalmış. Satılmayanın biri bu.
Azalmış çadırlarda bak. İnşallah daha iyi olsun.
İnşallah, inşallah. Evet, biri de bu <coughs> satılmayan, satılmamışlar şu an ve satılmayan burada.
Evet. Evet. Bir de bu.
Bir de bu kalmış.
Ve satılmayan geri kalan hepsi satılmış durumda arkadaşlar.
Evet.
Ben aldığımı gördüm diyenler var. Onlar için de çekelim.
Tabii çadırımızın şampiyonu da buydu. Tek bağlıyoruz.
Evet. Gören çünkü memnun oluyor. Ben aldığımı gördüm diyor.
Evet.
Biz onları da ara ara böyle çekiyoruz. Evet, bu da satıldı mı?
Evet.
Bu da çadırımızın ağası arkadaşlar.
Evet, şampiyonu Ergül Görünmez'in kurbanı.
<laughs> Aha. Evet. Çektik sizler için. Memnun kaldığınızı düşünüyorum.
Özellikle bunu çek, bu turizmindir. Demirkaya Turizmin.
Heh.
Ablacığım bunu kendisine atacağım. Onu belki siz inşallah. Hadi kalk hele. Kalk.
Evet.
Böyle tam buradan çekin ablacığım. Pilot Demirkaya'nın kurbanlığı. Allah hayırlı etsin.
Allah kabul etsin.
Kendisi turizmcidir. Yani bu turistler falan
Evet.
yolcu taşıyor.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Çektik, görünce memnun olacaklar inşallah.
Turlara götürüyor yolcuları. O arkadaşındır. Allah onu var etsin. Bu da o arkadaşımızındır.
İnşallah. Allah herkesin kurbanını kabul etsin ve umarım bol kazançla memnun bir şekilde buradan gidersiniz.
Teşekkürler ablacığım. Allah razı olsun.
Hayırlı işler.
Çok teşekkür ettim. Sizin de ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, 72 nolu çadırdayız. Yine burada da küçükbaş kurban mevcut. Nereden geliyoruz?
Ağrı'dan geliyoruz.
Ağrı'dan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çadırımızda durumlar nasıl?
İyi, şu anda yeni geldik işte, 2 gün oldu.
2 gün oldu geldiğiniz.
Hayvanlar dinleniyor, alışıyor tabii. Yaylamalı olduğu için buralar biraz sıcak. Hayvan biraz zorluk çekiyor, evet.
Ağır geliyor. Yaylayla burası bir olmaz tabii ki.
Şimdi sıcak olduğu için yeme vermiyor hayvan kendini. Bir de sıcaktan hepsi durmuş, kafaları yorgun.
Yorgunlar sıcaktan.
Atlatacaklar inşallah.
Keçi de var burada arkadaşlar, nadir de olsa.
Evet.
Peki fiyat aralıkları nedir?
10 bin liradan başlıyor, 22-23 bine kadar büyük koçlar da var.
Küçük baş.
Yani ortalama 15-16 bin, 18 bin, büyük koçlar 20-22'ye kadar var.
O 10'dan 22'ye kadar devam ediyor arkadaşlar.
Evet. Kilosuna boyuna göre.
Evet. Kilogram aralığı nedir burada?
35 kilodan 110 kiloya kadar hayvan var bizde.
Net mi?
Evet. Şu gördüğünüz hayvan 100 kilo şu anda.
Net et mi? Heh.
Canlı.
Maşallah.
Yani et de 50 kilo, 45 kilo, 47 kilo o aralarda gelir.
Gelir diyorsunuz.
Yani tam tahmini şey bilemiyoruz da.
Anladım. Yani 3 aşağı 5 yukarı rakamlar bunlar arkadaşlar.
Evet.
Ve yaylamalı eti lezzetli diyorlar. Gelsinler, onlar alıcı olarak gelsin, biz elimizden geleni yapacağız diyorlar. Peki.
Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, 20 nolu çadır değil mi?
Hı
Tekrar 20 nolu çadırın.
Erzurum Hınıs malıdır.
Evet.
Hepsi kekik yemiş. O kadar güzel eti var ki böyle bir şey yok. Buyurun gelin.
Bu çok lezzetli mal getirdik diyorsunuz.
Aynen öyle. Buyurun gelin bir bakın.
Alan memnun.
Fiyatlar da düştü zaten. Yani milleti bekliyoruz. Buyurun gelin bak.
Gelsinler, yardımcı olacağız diyorlar arkadaşlar.
Olacağız olacağız.
Zaten bizim malımızı alan asla bizden vazgeçmiyor. Çok lezzetli etleri olan hayvanlar getirdik diyorlar.
Aynen öyle. Hep yayladan inmiş gelmişler bunlar.
Bol kazançlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi yayınlar dileriz.
Zaten az kaldı değil mi? Bir an önce gelsinler alsınlar.
Az kaldı az. Az kaldı. Bir 7-8 tane kaldı.
Bir haftada çoğunu sattılar arkadaşlar. Diğer videomuzda kardeşimiz mevcut. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, bir hafta sonra tekrar geldik bir nolu çadıra. Hayırlı işlerin olsun ablacığım.
Sağ olasın ablam, teşekkürler, hoş geldin.
Nasıl işler?
Sağ olun, valla şükür iyi. Son 4 tane malımız kaldı.
Bir an önce gelin diyoruz değil mi?
Evet. Vallahi hayırlısı da bitti abla, benim bitti.
Ha, senin bitti, 4 tane
Evet, son 4. 3 tane 3 tane düge, bir tane tosun abla.
kaldı. Hepsini sattım diyor arkadaşlar.
Ya vallahi hayırlısı da sattım abla.
Işıkkent Hayvan Pazarı'nda herkes sizleri bekliyor. İzmir halkını bekliyor. Ve tüm pazarcılara bol satış diliyoruz. Bol kazanç.
Teşekkürler abla.
Hayırlı işler.
Saygılar abla. Sağ olun, teşekkürler abla.
Hayırlı bol kazançlar.